Değerli futbol severler, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig ve Avrupa'da iddialı hedefleri bulunan Galatasaray'ı yıl sonuna kadar adeta bir maraton bekliyor. Galatasaray'ın önündeki zorlu fikstürü incelemeden önce videomuzu beğenip abone olursanız bize çok destek verirsiniz. Sarı Kırmızılı camia önümüzdeki otuz gün içinde tam yedi kritik maça çıkacak. Bu fikstür OkanBuruk'un takımı için hem ligde zirve yarışını hem de Avrupa'daki yol haritasını belirleyecek. Şimdi bu zorlu virajı inceleyelim. Galatasaray'ın dev serisi ligde başlıyor. İlk olarak yirmi iki Kasım'da Rams Park'ta Gençler Birliği'ni ağırlayacaklar. Ancak bu sadece bir ısınma maçı. Çünkü ligin hemen ardından Galatasaray Avrupa'daki kaderini belirleyecek en önemli sınavlarından birine çıkacak. yirmi beş Kasım'da UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Rams Park'ta Union S G'yi konuk edeceğiz. Gruptan çıkma iddiasını sürdürmek isteyen Aslan için bu maçta alınacak bir galibiyet hem moral hem de puan tablosu açısından hayati önem taşıyor. Bu kritik Avrupa randevusunun stresi üzerlerindeyken futbolun en büyük rekabetine hazırlanmak zorundalar. Fikstürdeki en zorlu ve en dikkat çekici viraj ise Aralık ayının ilk gününde geliyor. Süper Lig'in on dördüncü haftasında Galatasaray zirve yarışını doğrudan etkileyecek olan Fenerbahçe'ye konuk olacak. Bu deplasman şampiyonluk yolunda kritik bir kırılma noktası olma potansiyeli taşıyor. Derbinin hemen ardından takım rahat bir nefes alamadan tekrar lig maçına dönecek ve Rams Park'ta Samsunspor'u ağırlayacak. Bu yoğunluğun final perdesi ise dokuz Aralık'ta Monaco deplasmanında açılacak. Alınacak bir puan veya galibiyet Avrupa macerasının devamı için belirleyici olacak. Yılın kapanışını ise Antalya Spor ve Kasımpaşa karşılaşmalarıyla yapacaklar. Galatasaray bu maçlarla birlikte iki bin yirmi beş yılındaki son Avrupa mücadelesine çıkmış olacak. Sonuç olarak Galatasaray otuz günde beş Süper Lig ve iki Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyor. OkanBuruk ve teknik heyet kadro rotasyonunu ve oyuncu yönetimini en üst seviyede tutmak zorunda. Aksi takdirde bu yoğunluk lig ve Avrupa hedeflerini riske atabilir. Peki sizce bu zorlu yedi maçlık seride Galatasaray kaç puan toplayarak zirvedeki yerini koruyabilir? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Bu ve buna benzer tüm spor gelişmelerini kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.